Kıymetli hemşehrilerim, İstanbul Vakfı'na kurban bağışlarınız devam ediyor. Bu zamana kadar ibadetinde, kurbanla ilgili sürecinde bize güvenen tüm vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Vakfımızın kurban bağışı toplamasının iki sebebi var. Birincisi ibadetinizin, inancımızın gerekleri uygulanarak en sağlıklı şekilde yerine getirilmesi. Diğer ise bu ibadetin büyük bir toplumsal dayanışmaya fırsat vermesi. Zaten kurban ibadetinin özü de bu dayanışma değil mi? Bakın, Türkiye kırmızı et tüketiminde her geçen yıl ne yazık ki fakirleşiyor. Araştırmalara göre ülkemizde her üç kişiden biri hiç kırmızı et tüketemiyor. İstanbul'da da durum farklı değil. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre İstanbul'da hanelerin ne yazık ki %20'si yoksulluk sınırı altında. Bu ne demek biliyor musunuz? İstanbul'da 1 milyon ev yokluk çekiyor demek. İnşallah bu günleri aşarız. Ancak İstanbul'da 300 bin eve hiç et girmediğini lütfen bilin. 400 bin ev ise ayda sadece bir kez et tüketebiliyor. İşte İstanbul Vakfı da tam bu yüzden kurban bağışı topluyor. Doğru aileleriyle en doğru dayanışma için. Gelin bayrama bir hafta kala bu dayanışmayı daha yükseklere taşıyalım. Bütün İstanbullulara, bütün İstanbul'un güzel hemşerilerine sizlerin kurban bağışlarıyla ihtiyaç sahibi insanlar için de bayram adı gibi yaşansın istiyoruz. Bu dayanışmada bizi yalnız bırakmayacağını bildiğim binlerce insana, bütün İstanbullulara sesleniyorum. İstanbul'da 300 bin eve hiç et girmiyor. Gelin bu evlerin kapısını sizin için biz çalalım, beraber çalalım. Binlerce insanımızı bu bayramda hep birlikte sevindirelim.